Herkese sevgiler, sevgili Tavşanlı Ekspres YouTube kanalı izleyicilerimiz. Bugün konumuz Tavşanlı TKİ Linyitspor. Yani
Afyon Bolvadin.
Hazırlık maçımızdan.
hazırlık maçımız vardı en son. Biz tabii ki hazırlık maçını takip ettik Tuna Bey ile birlikte, sevgili Bekir Üstüner'le birlikte. Bu arada spor yorumcu arkadaşlarımızla tanışalım.
Spor
Tuna İşleyen gazeteci yazar, yakından tanıyorsunuz. Ve Sayın Bekir Üstünel var, balıkçı.
Aynı zamanda
Aynen meslektaşız. Biz sadece Linyitspor'a gönül veren taraftarlar olarak yani her zaman desteğimizi Linyitspor'un her zaman arkasındayız. Her zaman desteğimizi sunuyoruz. Bugün bal ligleri başlamıyor bildiğiniz gibi. Hala daha bir sonuç yok.
ama süreçte gösterir tabii, onu bilemiyoruz.
Biz
Yakın zamanda.
de süreç ne gösterir bilemiyoruz. Sevgili Tuna İşleyen bu süreci takip ediyor. Gerek şey diyorsun. Tuna Bey sözü verelim ilk önce. Tuna Bey, siz tesislere falan gidiyorsunuz, hocalarla görüşüyorsunuz, topçularla görüşüyorsunuz. Linyitspor'umuzun nasıl bir hava var, antrenmanlarda nasıl takımımızı tanımış futbolcularımız var, yeni gelen topçularımız var. Nasıl buluyorsunuz Tuna Bey havayı?
Evet, merhaba. Öncelikle yaklaşık ben 15 yıldır Linyitspor'u takip ediyoruz. Sahasında olsun, antrenmanlarda olsun. Bu dönem zor bir süreçten geçiyor tabii pandemiden dolayı.
Evet.
Hazırlıklar iyiydi. Nisan ayı, Mart, Nisan kampa da gidildi. Çok güzel hazırlıklar oldu. Fakat bir belirsizlik olduğu için motivasyon düştü gibi görünüyor. Fakat çalışmalar güzel. Transferler hemen hemen güzel yerinde yani.
Güzel topçularımız da var.
Evet.
Siz Tuna Bey, Sertaç Gezer Hoca ile de röportaj yaptınız. Hoca da çok inançlı, çok iyi bir hoca takip ettiğimiz kadarıyla.
Evet. Evet. Azimli. Tabii Linyitspor'u iyi yerlere getirmek istiyor. Sağ olsun yani. Gayretleri var. Son hazırlık maçına gelirsek, hazırlık maçında biraz düşük gördük performansı futbolcuların.
Evet.
Kalecilerimiz iyiydi.
Evet, kalecimiz iyi.
Siz de gördünüz.
İbrahim Zeytin biraz istekli gördük.
Evet.
İbrahim Zeytin iyiydi. Yalnız işte ilk dönem olduğu için, hazırlık maçı olduğu için tabii ki topçularımız biraz daha gün geçtikçe alışacaktır. Ama sizin kamp izlediğiniz falan iyi, şöyle takım moral motivasyonu iyi, arkadaşlık iyi.
Evet. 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 Birliktelik güzel yani takım olarak.
Sizin gördüğünüz kadar.
Güzel yerlere gelecektir. Yakın zamanda inşallah ligler başladığında.
Ümidimiz var yani takımdan.
Tuna Bey, bir de size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani siz bu 15 yıldır Linyitspor'umuzu her maçını destekliyorsunuz. O kadar deplasmanlara gittiniz. Buradan sevgili Fethi abimize de rahmetle analım.
Mehmet Bacaksız amcamıza, Fethi abi.
Sevgili Fethi ve Sayın Mehmet Bacaksız abimizi rahmetle anıyoruz.
Evet. Mekanlar cennet olsun inşallah.
Amin inşallah. Burada sevgili Bekir Üstünel var. Biz genelde antrenmanları filan takip ederiz. En son Bolvadin maçını da izledik. Sağ olsun kırmadı arkadaşlar. Bekir Bey, siz nasıl buldunuz takımımızı? Yani nasıl Linyitspor'umuz gelecek için?
Şimdi bu pandemi bildiğiniz gibi herkesi etkiledi ama bu süper amatörü özellikle çok büyük bir etki altına aldı. Futbolcular nasıl diyeyim hazırlanıyor, hazırlanıyor, hazırlanıyor. 17 Nisan denildi. Futbolcular o kadar bir yüklemedir işte antrenmandır, kamp programıdır. Ama bir anda tekrar ileri bir tarih atıldı. 1 Haziran inşallah umudumuz yani o günlerin açılmasını istiyoruz. Bizler mesela işimizi bırakıp dükkanımızı kapatıp maçlara giden insanlarız. Yani seviyoruz Linyit sporumuzu. Yani bütün tavşanı merak içinde acaba ne olacak? Yani bunların bir an önce çözüme kavuşturmak istiyoruz. Maça gelince de sıcak bir havada oynandı bana göre maç. Yani bir hazırlık maçı gibi dostane hava içindeydi. Afyon bizim kardeş komşu şehrimiz. Bolvadinspor'a da başarılar diliyoruz. Ama takım iyi, inançlı. Ben hocaya özellikle çok büyük bir yani güven tazeledim. Yani gerçekten hoca çok böyle bir pozisyon, hata yapılan bir pozisyonda böyle uyardı futbolculara. Kalecimiz iyiydi. İbrahim Zeytin biraz daha tuttuğu topları mesela yani biraz eveledi geveledi ama daha iyi olacak inşallah. Yani umudumuz inşallah iyi günler bekliyor yani niyetimizi. Şu 1 Haziran'da da açıklanırsa artık tüm tavşan olarak kenetlenip bu takımı en iyi yerlere getirmek istiyoruz inşallah.
Yani biz geçmişte banka liglerini gördüğümüz için, çok büyük sevinçler yaşadığımız için biz hazırlık maçında takımımızı iyi bulduk ama Sertaç Gezer Hoca'yı daha iyi bulduk.
Evet. Ay yani.
Sertaç Gezer Hoca gerçekten hırslı, yani çok iyi bulduk.
Evet.
İnşallah başarılı olur. Linyitspor'umuzu hak ettiği yerlere getirir.
İnşallah.
Biz her daim Linyitspor'umuzun yanındayız.
Tav tav tavşanlar.
Tav tav tavşanlı.
Hepimiz de maçı izledi galiba.
Evet, Akın Şirin, sevgili Akın Şirin başkanımız vardı yöneticimizden.
Gördüğüm kadarıyla.
Yasin kardeşimiz vardı. Evet, basın sorumlusu kardeşimiz.
Hı hı.
Takım iyi bir hava içinde. Güzel. Yani bizim hoşumuza gitti yani. Hırslı topçularımız da hırslı. İnşallah Linyitspor'umuzu istenilen yerlere tekrar getiririz. Yani bu bir özlem, bir tutku.
Kadromuzu söylesek nasıldı?
Kadromuzda o gün kalede Kemal Canlı, defansımızda Bülent Erol, Cihan Çimen attı golü. Cihan Çimen de stoperimiz var, Cihan attı. Kemal İşlemek güzel, Alper, Cemal, Mehmet Emin, İbrahim, Sinan Engin. Yani kadromuz güzel. Yani çocuklar istekli. Sağ açıktaki bir arkadaşımız vardı.
Alper.
Alper hoşumuza gitti. Sol bekteki arkadaşımız güzel. İnşallah takımımız ileriki zamanda daha çok oturacaktır. Tam biz de tanımıyoruz.
Evet.
Biz Linyitspor Gönüllüsü olarak sevgili gazeteciler Tuna İşleyen ve sevgili Bekir Üstünel abimizle birlikte.
Taraftarımız, spor yorumcumuz sizler. Evet.
Evet, biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sevgili Tavşanlı Ekspres YouTube kanalı izleyicileri, buradan herkese selamlar.
Bizi bu kanaldan takip edebilirsiniz.
Evet, daha güzel günler diliyoruz inşallah.
İnşallah daha güzel günlerimize.
Başarılı bir sezon.
Bizi izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye devam edin. Tuna İşleyen her zaman bir numara.
Beğenin. Evet, beğeni bırakabilirsiniz.
Evet, abone olun lütfen kanalımıza.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi veya kötü sevgili dostlar.